Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlarımızla çarşıya geldik.
Şuraya geldik.
Şimdi sizlerle beraber gezeceğiz arkadaşlar. Bu arada bin iki yüz bin like gelsin arkadaşlar.
Yok. Ben de deneyebilir miyim?
Aa tamam. Gel. Kolum büyük benim. Dene. <laughs> Ayıcık gibi durdu.
<laughs>
Ama ben de daha güzel.
Ayıcık.
Güzel. Ver. Hadi ver.
Bu ayıcık.
Hadi. Ne? Ayı. Ayı. Gerçekten ayı gibi oldun. Hadi hadi. Ay.
Şimdi bir sürü çekti. Kolu nerede bunun?
Hadi. Anne.
Bunun kolu nerede?
Anne şunu alayım mı? Kaç lira? Anne. Ben şunu alacağım.
Neyse.
Ayağını kaldırmasana. Ben de Arkadaşlar şimdi şefin e, tavuğuna geldik. Şimdi ben hamburger söyledim. Gizem de hamburger. Arkadaşlar şimdi ikili ikili yemek yiyoruz. Hamburger e, sipariş etmiştik. Söylemiştik zaten. İkili yiyoruz arkadaşlar.
Yiyoruz güzel yemek. Hamburger iki tane, patates bir tane. Sosunda ve dört tane.
Benim sosum bir ta iki tane. Arkadaşlar şimdi biz yemeğimiz şimdi biz yemeğimizi yedik. Ee, şimdi Marco Antonio'nun dışına çıktık arkadaşlar.
Almak istiyorum.
Kale içine doğru iniyoruz.
Arkadaşlar şimdi kale içine çıktık. Ee, kendimize bir şeyler yaptık.
Kale içine doğru gidiyoruz.
Oğlum diyecektim. Arkadaşlar ben kendime mağazadan par e, küçük parçalar aldım. Sizlerle beraber onları evde göstereceğiz bizlerle beraber.
Evet.
Evet, okul için de bazı şeyler aldık arkadaşlar. Bir de simit mi aldık? Şimdi bir şey almıştık yani.
Aldım.
Ay çok güzel.
Bu tarafa gelin.
Aşkım buradan gel.
Uhu.
Anne yine videoya koyarım hadi.
Ben sana çocukları hatırlıyorum ben onları. İşte gidiyorum.
Anne iki dakika oturuyorum. Siz gidin.
Ay şey kaybettim. Ne kaybettim?
Siz gidin ya. Tamam geliyorum, orada yine park var.
Efeler Efeler
Anne bunlar kaçmıyor mu?
Ay oradan gidiyorlar.
Ne diyeceğim?
Güzel kokuyor.
Teşekkürler.
Ay sen nereye kaybettin?
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar Bayrak
Arkadaşlar bakın Antalya'nın sokaklarını geziyoruz.
Burası ne kadar güzel.
Sen neden hiç konuşmuyorsun? Arkadaşlar burası şemsiye sokaklar.
Ama şu an şemsiye yok. Söyle. Devam et. Şu an ama şemsiye göremiyorsunuz.
Ama şu an şemsiye görünmüyor.
Evet, onu yazın yapıyorlar genelde.
Oha! Lütfen ara çıktı.
Bu açıkta.
Buna giderdik de. Antalya yağmuru geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Özellikle geldiğimde yine çarşıya bunlardan e, şu üsttekini alırız. Şu morunu, moru da güzelmiş de. Şunlar da güzel ama ben azıcık istiyorum kendime. Aa, üç kapılar.
Aa! Anne buraya girek mi?
Girelim mi?
Neye gireceğiz? Al işte buradan görünüyor.
Arkadaşlar üç kapılar. Girmek istiyorum.
Aynen.
Bekle. Bulut. Bekle. Bulut. Bulut.
Arkadaşlar şimdi parka geldik.
Aa, fotoğrafımı çek anne. Hadi fotoğrafımı çektim. Serra abla bak. Şuradaki biri var ya.
Anne biz bir kere, bir kere buraya spora gelmiştik.
Şuradaki biz babamla oraya gittik. Oraya gideceğim.
Saçmalama, ben burasına. Anne ben burada birinci sınıftayken gelmiştim.
Şey,
Aa, anne ben gideceğim. Anne şunu tut, tut, tut.
bunu burada ben de oraya tırmanacağım.
Aa güzel. Arkadaşlar.
Arkadaşlar buradayız.
Sallıyorum.
Oyun parkına geldik.
Hoppala. Arkadaşlar oyun parkına geldik.
Oh, şurada.
Arkadaşlar orasını çözeceğiz.
Ay! Düşen kaybediyor.
Hadi İlhan.
Aa, düşeceğim.
Ama bak bu çok kolay.
İlhan seni bekleyemem. Bu çok kolay.
Ay ben korkuyorum. Saçmalama. Tövbe estağfurullah. Oh,
Alsa gel.
sallanıyor.
Burası oyun parkı yani. Sallanıyor. Ben de bineceğim.
Altında kaldı.
Değil mi?
Hadi ben burada ben izliyorum.
Allah! Burası eskilendi.
Bravo bana.
Stickerları açmayın.
Hadi.
Oo, açalım. Hayır hayır.
Buraya Tutun ha buradan.
Bitirelim açalım. Hadi.
Ay.
Biraz. Evet.
Bana alkış. İkisi de düştü.
Bana alkış.
İkiniz de düştünüz. Arkadaşlar beni kesiyorlar burada.
Yok.
Ben buradan
İyi misin?
kayıyorum.
Ben de şurada.
Burada da kayılmıyor.
Niye yanına giriyorsun?
Tövbe estağfurullah. Şimdi Gizem değil mi?
Ben de. Ben de. Sen ne? Ben de deleceğim. Gel gel arkama bin.
Arkadaşlar bu benim annemdi. Telefon düşmesin diye şey yapıyorum aslında. Kartal'la şey koşuyor koşuyor. Bir dakika yarışma oynuyoruz. Annemden telefonu aldım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Hadi. <clears throat> Şuradan başlayın. Sonra Gizem telefon tutuyor. Hadi hadi. Bakalım yarışı kim kazanacak? Gizem önde.
Burası da yapacağız ama.
Evet, orasını yapacağız. Hadi. Hadi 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 süre bitiyor.
Nasıl geçeceğiz?
Bilmiyorum, arkadaşlar söyle. Arkadaşlar bu videoya iki yüz bin like gelsin. <laughs> Şimdi Kartal önde, Kartal önde. Gizem koş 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 koş, Kartal önde.
Ama o
Ya Gizem koş. Hile yapmak yok. Yine başlıyoruz, olmuyor.
Tamam ben de buradan.
Arkadaşlar şuraya kadar.
Böyle daha güzel bakın.
Nasıl?
Böyle kızacağım. Ama
Evet hadi hadi bir iki üç hadi. Gizem ama Kartal önde Gizem.
hayır buradan tırmanacağız.
Nereden?
Buradan. Kartal tırmanmadı.
Arkadaşlar. <laughs> Ya sonra sen video tutacaksın.
Kartal hile yaptım buradan tırmanmadım.
Evet Kartal buradan tırmanmadın. Kartal buradan tırmanmadın.
Ben şimdi.
Gizem, Gizem, Gizem. <laughs> Sonra bu da var. Hemen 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 yarışı kazan. Gizem.
Hayır ben kazandım.
Yine yapıyoruz o zaman. Sonra ben Gizem kamerayı tutuyor. Gizem kamerayı sen mi tut?
Evet geçelim.
Başlıyorum. Hadi hadi hadi. Daha buralar var. Gizem. Bu sefer Kartal'ı mı seçeyim arkadaşlar? Gizem'i yorumlara yazın. Kartal mı Gizem mi? Hadi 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 hadi. Arkadaşlar Gizem yazın bu arada. <laughs> Kartal bizim komşumuz bu arada. <laughs> Hadi hadi hadi.
Ben de şuradan bak.
Orada oturuyor. Hadi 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 Gizem.
Ben buraya ay.
Hadi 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 hadi.
Pardon. Hile yap. Heh, çekilin.
Kartal da gelsin. Bir. Hadi hadi Gizem Gizem. Kartal geride. Gizem. Gizem Gizem Gizem. Arkadaşlar yorumlara Gizem mi? Kartal yazın. Gizem yazın daha. Hadi kim? Bir dakika.
Taş kağıt makas.
Ne taş kağıt makas hadi.
Üç, iki, üç olan kazanır.
Hadi hadi hadi.
Üç ol.
İşte biter.
Bir.
Evet bir. Hadi hadi.
İki.
İki.
İki bana de.
İki.
Bir, bir, iki, üç. Oo, sen sayıyorsun Kartal.
Nere?
Ee, hadi şuraya say.
Ben
Şimdi Gizem nereye saklanacak? Gizem saklan. Gel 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 gel. Şurada saklan. Gel gel. Gel buraya. Şu ağacın yanına. elliye kadar. Sakla sakla.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
Arkadaşlar orada.
otuz bir, otuz iki, otuz yedi, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk
Arkadaşlar. Gizem ben böyle yaptığımda çık.
Güzel.
Ya.
Evet.
Ama. <laughs> Tamam tamam.
Nasıl gördün? Gördüm.
Gizem say aşkım hadi.
Bir.
elli. Gel gel. Gel gel oraya değil.
Nere?
Şu, şu ağacın yanına saklan. Şu büyük ağacı var ya. Hadi hadi koş. Yes.
Kırk, kırk yok böyle.
Tamam gel. <laughs> Hadi. Ama sen yerinden hiç ayrılmıyorsun. Hadi hadi.
Orada.
Nerede? Hayır orada değil ki. Gel bak. Kendi gözünle bakacaksın, orada kalmayacaksın. Kartalı görmedik ki. <laughs> Aa, bu sefer bu sefer sen say o kartal. Hadi.
Ama bu sefer körevece.
elli ha? Sonra körebe çok takılıyoruz.
Bu sefer. Hayır sen say, bu sefer sen say.
Hayır ben sayamam. Hadi saklan Gizem. Hayır hayır oraya değil. Oraya değil orası.
elli, elli beş ya da.
Gel gel. Şu çöpün yanına saklan. Çöpün yanına. Gizem oraya saklan. Tamam. Ben çok korkuyorum.
Aa, sen salla. Beni salladı, ben salladım. Sen değil ama.
Ben de. Sen sallamazsın.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, zile basmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Unutmayın.
Size çok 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 ay seviyoruz.
Seviyoruz.